Merhaba, merhaba sevgili Galatasaraylılar, Transfer Sports kanalımdan hepinize selamlar, sevgiler. Evet, Galatasaray hani şu çok eleştirdiğimiz, bir türlü transfer yapamıyor dediğimiz ve lige kötü başladı gibi de dediğimiz Galatasaray yine 2'de 2 yapmayı başardı. Konyaspor karşısında 2-1 galibiyet aldı. Bence bu hafta daha da iyi futbol oynadılar. Zeki Uzundurukan'la konuşacağız. Transfer gündeminde neler var konuşacağız. Gabriel Sara'yı konuşacağız. Sorularınıza cevap vereceğiz. Bir sürü bir sürü yorumlarınız var ama sağ kanatta Barış Alper, sol kanatta Kerem Aktürkoğlu iyi iş çıkardılar. Hızlı çalıştılar sanki ve tabii ki Kral Icardi iyiydi bu akşam. Bence çok iyiydi.
Asist yaptı.
Çok da güzel bir asist verdi ve hatta Icardi Kerem Aktürkoğlu uyumu yakalandı gibi diye düşünüyorum.
Tabii.
Bu akşamki maçta güzel bir ikili oldular. Evet, sevindik mi? Tabii ki Galatasaray taraftarı adına ve Galatasaray adına çok sevindik. Ve başlayalım Zeki Uzundurukan. Senin yorumun nedir maçla ilgili?
Evet, yani Hatayspor maçına oranla Galatasaray'da gözle görülür bir düzelme var. Tabii ki eksik mevkiler ayna gibi göze çarpıyor.
Evet.
Galatasaray savunmada kötüydü. Hücumda çok etkiliydi. Ben burada hep videolarımda, A Spor'daki yayınlarımda, Fotomaç'taki yazılarımda şunu söylüyorum. Galatasaray'ın bir kere bir kanadında Kerem Aktürkoğlu, yani sol kanadında Kerem Aktürkoğlu, sağ kanadında da Barış Alper Yılmaz oynamalı. Öyle olunca Galatasaray iki hızlı oyuncusuyla daha çok hücuma çıkıyor, daha hızlı oynuyor, daha hareketli oynuyor. Onlara hani ilerlemiş yaşına rağmen özellikle ilk yarıda Mertens ayak uydurdu. Icardi zaten takımın beyni oldu, takımı yöneten oyuncu oldu Mertens'le birlikte.
Evet.
Hatta Mertens'in de önüne geçen bana göre bir performansı var. Bugün attığı gol de bence faul falan yoktu. Gol güme gitti. Onu da konuşuruz. Galatasaray'da hep şunu söylüyorum, bek krizi var diye. Sol bek Derek Köhn yoktu. İşte solunum yolu enfeksiyonu geçirdiği, rahatsızlandığı için oynamadığı söylendi. Diğer taraftan Jelert ortalarda yok. Oyunun son bölümünde girdi. Kaan Ayhan orada oynadı. Kaan Ayhan karşısında Yusuf Erdoğan vardı. Hızlı bir oyuncu. Yusuf Erdoğan çok zor anlar yaşattı Kaan Ayhan'a.
Evet.
Olmaz. Yani Kaan Ayhan sağ bek olmaz. Galatasaray'da Jelert'ten iş çıkmıyorsa, Jelert sakatsa ya da Jelert performansı yetersizse 9 milyon euro sokağa atılmış. Galatasaray'ın sokağa atılmış parası olarak tarihe geçer. Ben yani Kopenhag'dan oyuncu alıyorsunuz, 9 milyon euro veriyorsunuz. Jelert'te ne buldular çok merak ediyorum. Eleştiriyorum çünkü Galatasaray'ın sağ beki de sol beki de çok iyi olmalı. Şampiyon takım Young Boys çok kötü.
Evet.
Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne kalacak. Hala Derrick Köhn Gelen oyuncu Jelert, Kaan Ayhan oynuyor. Olur mu böyle bir şey?
Evet.
Bakıyorsun Abdülkerim Bardakçı'da düşüş var. Nelson bir şeyler yapmaya çalıştı. Davinson Sanchez olmayınca olmuyor. O da 15-20 gün daha yok.
Evet.
Galatasaray'ın sağlık kurulu heyetinin Yener İnce'nin açıklamaları var.
Kötü oldu.
Söyleyeceğim şu: Galatasaray'ın acilen sol bek transferi yapması lazım. Konuşuyoruz, konuşmaya devam ederiz.
Evet.
Jelert Galatasaray'ı dilerim ki ben yanılırım. Ben zaten öz eleştiri yapmasını biliyorum. Şu an ben o performansta olduğunu düşünmüyorum. Olsaydı sakat değilmiş, sakatlığı da geçmiş. Son 10 dakikada oyuna girmezdi. Diğer taraftan Gabriel Sara oynadı mı? Gerçekten merak ediyorum. Ben sahada Gabriel Sara'yı göremedim.
Evet.
Gabriel Sara'yı Galatasaray Norwich City'den oradaki gazetecilerin söylediğine göre 23 milyon euro artı 3 milyon euro bonuslarla 26 milyon euroya.
Ne büyük bir para.
Galatasaray'a göre 18 milyon euroya transfer etti mi?
18 milyon da olsa çok.
18 milyon değil, 5 yıllık sözleşme yapıyorsun. 2 milyon 750 bin euro oyuncuya veriyorsun. Toplamı yanılmıyorsam 31 milyon 750 bin euroyu buluyordu. Ama 350 bin euro da her yıl imaj hakkı olduğu söyleniyor.
Oo.
Yani Galatasaray bekledi, bekledi, bekledi. Bir 8,5 aldı 8 beklerken. Oyuncu 10 numara gibi oynamaya çalışıyor.
Tam yani aldı.
Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Çok koşuyor, ediyor. Ama Galatasaray'ın sikletinde bir oyuncu değil kesinlikle.
Evet.
Bence Gabriel Sara 5 yıllık sözleşme niye yapıldı?
Nasıl aldılar? Hayret bir şey.
Bunlar sorgulanmalı sevgili Galatasaraylılar. Böyle bir oyuncuyla niye 5 yıllık sözleşme yaptı Galatasaray? Gabriel Sara yani 3 ay bekledikten sonra kimler kimler konuşuldu?
Takipçilerimizin soruları var.
Gabriel Sara'yı alıyorsunuz Norwich City'den. Norwich City büyük bir bütçe kazandı. Bence o transfer gerçekleştikten sonra herhalde bayram yapmıştır Norwich'liler. Bu kadar para veriyorsunuz oyuncuya. Ben hiçbir ışık görmedim. Yani çok koşuyormuş da işte ilk yarıda en çok koşan oyuncuymuş da verdiğine kardeşim. Yani bir ara dedim ki ya herhalde oynamıyor. Bir yanlışlık var. Ya spikerde ya maç kadrosunda ilk yarıda ara ki bulasın.
Değil mi? İnsan bir kendini kontrol ediyor.
Ya bulamadım yani. Gerçekten maçın en kötüsü Gabriel Sara'ydı.
Zeki Bey, evet.
Bana göre ben Galatasaray'ın bu transferleri neye göre, kimin fikriydi? Okan Hoca'nın kesinlikle hani Gabriel Sara'dan
Memnun mu sormak lazım aslında.
izlediğini daha önce ya da bu ismi Gabriel Sara'yı bana alın dediğine ihtimal olarak %1 ihtimal veriyorum. Aynı şekilde Jelert için de Okan Hoca'nın %1 ihtimalle bana ya sezon bitti şampiyon olduk Jelert'i Gabriel Sara'yı alın diyeceğine aklım sırrım ermiyor. Gelinen noktada hep söylüyordum sevgili Galatasaraylılar, Galatasaray'da maddi problemler var diye bugün Okan Hoca söyledi. Limit açmamız lazım. Transfer yapamıyoruz. Onları da konuşacağız. Yani Şampiyonlar Ligi'ne kalması gerekiyor. Şampiyonlar Ligi'ne kaldıktan sonra da Galatasaray Transferlerini yapacak. Biraz daha açayım isterseniz.
Evet.
Önemli bir konu çünkü.
Ya ben aslında Gabriel Sara neyse sonra döneriz bunlara.
Çünkü burası önemli sevgili Galatasaraylılar. Bu paralar nerede, nasıl bitti?
Beni duymuyorsun Zeki Bey.
Şimdi söylemem lazım ondan sonra.
Allah kaptırdı. <laughs> Tamam.
Galatasaray yönetimi bunlar tabii iddia, bana gelen iddialar doğrulatamadım ama Okan Hoca sanki bugünkü açıklamalarıyla doğrulattı. Nakit yani şöyle hem finansal açıdan sıkıntı var Galatasaray'da belli ki, hem de limitlerde problem yaşıyorlar. Gelen bilgi şu şekilde iddialar. Galatasaray yönetimi 5 Eylül'e kadar oyunculardan borçsuzluk kağıdı almak. Yani borçsuzluk kağıdı alıyorsun çünkü UEFA'nın finansal fair play müfettişleri oyunculardan borçsuzluk kağıdı istiyor. Ödemeleriniz zamanında yapılıyor mu? Kulüp oyunculardan borçsuzluk kağıdı alıyor bazen ödemeler yapılmamasına rağmen çek veriyor, senet veriyor, borçsuzluk kağıdını alıyor. Şimdi 5 Eylül'e kadar oyunculardan borçsuzluk kağıdı almak ve UEFA'ya bildirmek zorundaymış. Yabancı oyuncular için 23 Eylül tarihli çekler verilmiş. İddia şu ki yabancı oyuncular için 23 Eylül tarihli çekler verilmiş. Yine bir iddiada yerli oyunculara ise senetler imzalanmış. Galatasaray'da borçsuzluk kağıtlarının alınması için aralarında Torreira, Zaha, Ziyech, Batshuayi, Icardi, Mertens gibi oyunculara da zaman zaman nakit ödemeler yapılıyormuş. 23 Eylül'e çek ve senet verilmesinin nedeni de işte UEFA'dan işte Şampiyonlar Ligi'ne katılacak Galatasaray. İşte giriş ücreti olarak Şampiyonlar Ligi'ne katılınca 27 milyon euro ayak bastı parası alacak. O gelen para da borçlarda kullanılacak. İşte burada hani Icardi'nin ödemesi olan imaj hakkı varmış Icardi'nin 5 milyon euro. O hemen ödenecekmiş. Galatasaray Zaha'yı da satarsa kulübün kasasına 8,5 milyon euro girecek. Galatasaray buradan gelen paradan sonra kalan 3,5 milyon euronun üzerine 1 milyon 250 bin euro daha yatırıp ekleyip Bankalar Birliği'ne verecek. Yani Bankalar Birliği'ne niye veriyor? Transfer yaptığında Bankalar Birliği'ne %50'sini, o bonservis ücretini vermek zorundasınız. Evet, şimdi seni dinleyelim, sonra transferlere geçeriz.
Yani şimdi şu anlattığın, okuduğun tablodan görüyoruz ki ancak Galatasaray futbolcu satabilirse futbolcu alabilecek.
Evet.
Yani bunun dışında ekstra bir parası yok gibi duruyor.
Hayır. Hem öyle hem onun dışında Şampiyonlar Ligi'ne kaldığında Young Boys'la yanılmıyorsam 28 Ağustos'ta oynayacaktı.
Hı hı.
Yani Ağustos sonunda Young Boys maçlarını oynayıp elerse Young Boys'u buradan Şampiyonlar Ligi'ne kalıyor.
Para alacak.
Ayak bastı parası olarak 27 milyon euro kasaya giriyor. O 27 milyon euro girince de limitler açılıyor.
Ama evet.
İstediği transferleri yapabiliyor. Geçen yıl da bunu yaptı Galatasaray.
Ama o zaman kasada yani yine de hiç hazırda para yok. Ancak bir takım şartlar yerine gelecek ve para olacak.
Öyle görünüyor. Yani oyunculara, bazı oyuncuların tabii kırmızı çizgisi nakit ister, çek istemez, zamanında ödenmesini ister.
Evet. Evet.
Türk oyuncular daha esnektir. Sen bizim evladımızsın, bizde paranız kalmaz.
Evet.
Senet imzalayalım sene diye.
Ama yabancı oyuncular evet.
Sen senet imzalanır.
Para yerine senet verilebilir. Bütün kulüplerde, sadece Galatasaray'da değil, bu olur. Ama Galatasaray'da şu anda belli ki bir kriz var. Çünkü Galatasaray'ın maaş maliyeti 90, 100 hatta 110 milyon euro diyen arkadaşlar var. Gelen bilgi bu. Çok büyük maliyet. Yani Galatasaray yılda 100 milyon euronun üzerinde futbolcu maaşı ödüyor. Çok büyük bir para. Gelir de bunun üzerinde olmak zorunda ama o gelirler işte çok zor toplamak o parayı.
Ama sezon başında şöyle bir tablo çizilmişti. Galatasaray taraftarına böyle yansıtılmıştı. Okan Hoca'nın önü açık, istediği futbolcuyu alabilir. Okan Hoca'ya alırız.
Başkan aynen bizzat söylemişti.
İsteyebilir.
Okan Hoca da yenilemişti.
Evet. Tekrar evet.
Yinelemişti, tekrarlamıştı.
Onaylamıştı yani diyelim.
Yani başkan şunu söylemişti.
Böyle açılmıştı transfer sezonu.
Okan Hoca yeter ki istesin, biz en iyi transferi yaparız.
Aynen.
Okan Hoca da iki kez bu başkanın söyleminden sonra başkanımız sağ olsun ben kim istersem alacak demişti.
Evet. Yani bu oyun böyle başladı.
Ama ben demek ki Okan Hoca, evet Okan Hoca demek ki Gabriel Sara'yı istemiş, Jelert istemiş.
Evet. Evet.
Yani bence yakışmadı. Şu ana kadar ben Galatasaray'ın transferlerini beğenmiyorum. Umarım ki ben yanılırım. Batshuayi'yi kenarına koyalım.
Batshuayi. Evet.
Batshuayi zaten bilindik bir oyuncu.
Ki bunu da konuştuk.
Batshuayi Galatasaray transfer etmek için harekete geçmedi.
Evet.
Batshuayi menajeri vasıtasıyla Galatasaray'a geldi.
Geçmedi. Aslında kendine altın tepside sundu Batshuayi de.
Evet.
Yoksa aslında belki Batshuayi'yi de alamayacaklardı.
Şimdi tabii yani Galatasaray 2'de 2 yaptı. Diğer taraftan hani bazı oyuncularını göndermek istiyor. Kadroda tutmak istemediği oyuncular var. Bunlardan biri de Cicaldau. Kadroda düşünmeyen isimlerden biri. Belçika'nın Westerlo kulübü Cicaldao'ya talip olmuş. Galatasaray bu transferden işte 4-5 milyon euro bandında bir beklentisi var. Şimdi Zaha gidiyor, İngiltere kulüpleriyle konuşuyor. İşte Crystal Palace istiyordu. Sonra Leicester City devreye girdi. Leicester City de olabilir. Tottenham devreye girdi. Yani İngiltere'ye, Premier Lig'e gidecek gibi duruyor oyuncu. Championship de olabilir, bilemiyoruz ama İngiltere'ye gidecek. Galatasaray Zaha'ya gitti gözüyle baktığı için oraya artık bir transfer düşünüyor. Bu oyunculardan biri Wolverhampton'da oynayan Portekizli kanat oyuncusu Gonçalo Guedes. Galatasaray'ın radarına giren bir oyuncu. 2027 Haziran'ına kadar Wolverhampton kulübüyle sözleşmesi var oyuncunun. Guedes geçen sezon devre arasında Villarreal'e kiralanmıştı Wolverhampton tarafından. La Liga'da 17 maça çıkarken yani İspanya'da 3 gol 2 asist yapmıştı. Portekizli oyuncunun piyasa değeri de 15 milyon euro. Bunu da ifade edelim. Diğer taraftan Abdülkerim Bardakçı'ya Suudi Arabistan'dan teklifler varmış. Oyuncuya teklif edilen rakam yıllık 5 milyon euro Galatasaray'da önerilen rakam 10 milyon euro teklifte Al-Shabaab kulübünden gelmiş. Abdülkerim Bardakçı'nın teklife sıcak baktı ama Galatasaray'ın da Al-Shabaab'tan beklentisinin 20 milyon bandında bir bonservis bedeli olduğu söyleniyor. Galatasaray Suudi kulübünden gelen teklifi yetersiz bulmuş. Diğer taraftan da Davinson Sanchez'in sakatlığı vardı. Galatasaray Sağlık Kurulu Başkanı Yener İnce 15-20 gün sahalardan uzak kalacak açıklamasında bulundu.
Evet, sıra bana geldi mi?
Evet, evet buyur.
<laughs> Evet.
Bol bol konuş.
Şimdi takipçilerimin tabii ki soruları, yorumları her zaman önemli. Gabriel Sara dedik. Bunun üzerinde biraz daha durmamız gerekiyor. Sumru Aslan'a yazdım. Çok ver yansın etmiş ve sanki yani seni duymuş gibi aynı şeyleri yazmış ama Sumru Aslan selamlar.
Evet.
Çok da iyi bir takipçimizdir kendisi. Okumak istiyorum mesajını.
Evet tabii buyur.
Gerçekten çünkü o kadar dertli, o kadar dertli ki bence haklı. Evet. Demiş ki selamlar, iyi yayınlar Sayın Uzundurukan ailesi. Teşekkür ediyoruz. Allah için Galatasaray Konyaspor maçında Gabriel Sara 5 yıllık ücret toplamı 33 milyon TL olan bir futbolcudan bahsediyoruz.
Euro. Euro.
Evet, Euro, TL yazmış da doğru.
Tabii.
Lütfen Sayın Zeki Bey, bu Gabriel Sara'nın kaç pas yaptı, kaç isabetli pas, kaç oyuncu eksiltti, kaç top kaptı? Yalvarıyorum bunu izah edin lütfen, rica ediyorum. Bu scout ekibi hangi akla hizmetle İngiltere Championship takımından bu oyuncuyu bulup bu paraları verdirdi? Sayın Zeki Bey ve Ferah ablacığım, sizleri çok seviyorum. Lütfen bunu izah edin. Rafa Silva'yı alamayan zihniyet bu paraları neden böyle futbolculara veriyor? Bunu lütfen izah edin.
Orada
Kulübün bu paraları boşa gitti. Üzülüyorum, yalvarıyorum demiş. Çok haklısınız.
çok güzel. Gerçek bir Galatasaraylı gibi yazmış.
Evet.
Rafa Silva'yı alamayan değil, Rafa Silva'yı almayan. Çünkü Rafa Silva neden alınmadı?
Evet.
Erden Timur anlaştığı için. Alınsaydı Erden Timur getirdi. Erden Timur'un transferi denilecekti. Bunu istemedikleri için. Erden Timur Mane ile görüştü. İşte ne bileyim, işte yine söylediğim gibi az önce Rafa Silva transferi bitmek üzereydi.
33 milyon euro.
Böyle üst düzey oyuncular, işte Sofyan Amrabat, Galatasaray taraftarı beğenmese de Fenerbahçe almaya çalışıyor.
Evet.
Çok isteyen var. Torreira'nın yanında duvar olurdu iki oyuncu. Savunmaya bile top gelmezdi. Neyse yani Erden Timur bazı transferlerde sona yaklaşmıştı. Çok değerli transferlerde. Yeni yönetimde Dursun Özbek Başkan istemediği için gönderildi. O transfer süreci de, o dosyada, transfer dosyası da yani İbrahim Hatipoğlu'na, yönetim kurulu üyesi İbrahim Hatipoğlu ve Cenk Ergün'e teslim edilen, sportif direktör Cenk Ergün'e teslim edilen
Evet, konuştuk bunları.
transfer dosyası da rafa kaldırılmış oldu ve kendileri sıfırdan yeni bir transfer listesi kurdular.
Ama işte
Süreç uzadı. Sonra panik transferleri yaptılar bana göre. Bence de Galatasaray'ın Gabriel Sara'nın ben şunu tamam panik transferi yaparsın da neden 5 yıl kardeşim?
Gabriel Sara da böyle bir isim oldu panik transferine.
Neden 5 yıl? Bunu bana anlatın. Sezon sonunda büyük bir ihtimalle Gabriel Sara'dan çıkmak isteyeceksiniz. Nasıl göndereceksiniz?
Ya bunları hep düşünmek lazım.
5 yıllık sözleşme mi olur arkadaşlar? Kimi aldınız da 5 yıllık? Arda Güler'i mi alıyorsunuz? Allah aşkına. Yani genç bir oyuncu olur alırsınız. Yani ne bileyim Semih Kılıçsoy, ne bileyim böyle yani Mustafa Hekimoğlu, geleceği olan oyunculara 18-20'li yaşlarda oyunculara 5 yıl.
Çok uzun bir süre 5 yıl, evet. Evet. Bir de çok bilmediğim bir oyuncu. İşte bak performans umuyoruz belki de artar yani ilerleyen maçlarda fark eder.
Dilerim ki ben yanılırım. Ben öz eleştiri yapmayı da severim.
Keşke aman olsun da biz yanılalım.
Ama oyuncu daha ilk maçta kendini bellidir.
Evet. Salih Mustafa Baybars selamlar olsun. Emeğinize sağlık demişti. Çok teşekkür ediyoruz. O da çok farklı bir bakış açısı sunmuş. Hemen onu da okuyayım. Bakayım sen ne diyeceksin ve diğer takipçilerimiz ne der. Futbolcu transferi meselesi şöyle: belli bir seviyeye gelmiş oyuncular zaten ilgi alanına giriyor ve transfer ediliyor demiş. Bir takımda başarısız transfer olursa bu sadece oyuncuya bağlı. Çünkü başarısızlık futbolcunun egosu, işe odaklanamaması ve mesleğinin hakkını verememesi gibi unsurlardan ibaret. Kulüpler hepsine ücretlerini veriyor. Ancak çoğu haksızlık edip görevini yapmıyor. Sorun burada böyle olunca biri gidiyor, biri geliyor. Ülke ekonomisine de zarar veriyor bu yabancı futbolcuların büyük çoğunluğunun art niyetli olduğunu düşünüyorum demiş. Yani yabancı transferlerin başarısızlığını futbolcunun kendisine bağlamış ve zararlı demiş ülke ekonomisine.
Yani nereden baktığına bağlı. Tabii ki şimdi Zaha, Tete, Ziyech gibi oyuncular A klas.
Böyle bir bakış açısı. Ama şimdi bir Icardi'yi göz önüne alırsak
A klas oyuncular. O oyuncuların aidiyet duygusu yoksa, forma aşkı yoksa, kulübü sahiplenmezse, formasını sahiplenmezse, taraftarlar arasındaki bağ oluşmazsa, soğuk futbolcuysa, soğuk yaratılışlıysa, uyum problemi yaşıyorsa başarılı olamaz ve takıma elbette zarar verir. Çuvalla parayı alır, sırtına çuvalla parayı alır, yüklenir ve gider.
vurur ve gider.
Maalesef doğru.
Evet.
O yüzden Icardi gibi formasını sahiplenecek, yüreğiyle oynayacak, sahada var gücüyle çalışacak, Galatasaray sevgisiyle yanıp tutuşacak oyunculara ihtiyacı var Galatasaray'ın.
Tabii. Şimdi Icardi deyince ben de Icardi'yi çok çok seviyorum.
Icardi Galatasaray'ı çok sevdi, ülkemizi çok sevdi ama gerçekten Galatasaray taraftarı da Icardi'yi o kadar seviyor ki. Şimdi Galatasaraylı taraftarlara sormuşlar. Bu sosyal medya röportajlarından, sporda takip ettiğim sayfalarda gördüğüm röportajlar çok ilgimi çekti ve çok da hoşuma gitti.
Evet.
Rastgele Galatasaray taraftarlarına soruyorlar.
Hı hı.
İşte bu sene Galatasaray şampiyon olsun ama Icardi gitsin mi dersiniz? Ya da Icardi kalsın, Galatasaray şampiyon olmasın mı dersiniz bu sene için? Ve inan taraftarların birçoğu demiş ki şampiyonluk her zaman olur. Galatasaray yine her zaman şampiyon olmayı başarır. Yeter ki Icardi gitmesin, Icardi kalsın. Gerçekten bir futbolcudan daha fazlası Icardi.
Icardi, evet.
Taraftar çok seviyor ya.
Icardi Galatasaray,
Şampiyonluk uğruna Icardi'yi vermiyor Galatasaray taraftarı. Ne desinler daha?
Icardi Galatasaray taraftarıyla o arasındaki sevgi dokusu, o aşk olmasaydı giderdi.
O da buna layık gerçi. Evet.
Erden Timur'un gönderilişinden sonra normal şartlarda Icardi de Torreira de giderdi.
Evet.
Ama Galatasaray taraftarımız çok sevdikleri için bu iki oyuncu, yani küskün olmalarına rağmen, büyük hayal kırıklığı yaşamalarına rağmen gitmediler.
O sevgiyi hissedebildikleri için. Evet.
Çünkü Erden Timur Icardi'yi de Torreira'yı da çok seviyor ve onları motive ediyor.
Evet.
Sakin olun, ben Galatasaraylıyım, gönülden Galatasaraylıyım, benim mutlu olmamı istiyorsanız yüreğinizle oynayın, ben varmış gibi oynayın diyerek bu iki oyuncuyu motive ediyor.
Evet. Yani Icardi ile Galatasaray taraftarı arasında gerçekten çok güzel bir sevgi alışverişi var. Gönülden gönüle bir bağ var.
Evet.
Gönülden kurulan bir bağ var. Icardi kalsın bence de, hep kalsın Galatasaray'da. Son olarak bir yine takipçimizin yorumunu okuyayım. Korkmaz Konak selamlar olsun. Bize de hoş geldiniz güzel insanlar. Kaliteli yayınlarınız için teşekkür ederim demiş. Çok biz de teşekkür ederiz. Ben böyle yorumlara çok mutlu oluyorum gerçekten. Benim bu yönetimden bir başarı beklentim yok. Kopenhag'dan aldıkları topçu bu takımın topçusu olamaz. Bu kadar paraya gelmeden her yerde yazdım ben <laughs> demiş. Sara iyi bir topçu olabilir ama isimli, kaliteli topçu lazım. Rafa gibi, Rabiot gibi savaşçı adamlar dururken yaptıklarına bakın. Ve Zaha ile ilgili de konuşmuştuk. Zaha Kerem gidecek. Peki yerlerini kimle dolduracaklar? Zaha durumuna ben de inanmıyorum. Bedavaya verilir mi demiş. Böyle bir şeyden bahsetmiştin. Bedavaya verilecek gibi bir şey.
Ya orada tabii taktik gereği öyle konuşuluyor.
Tabii.
Bence olur mu öyle şey?
Evet. Tabii canım, mümkün değil.
Yani alacak olan, kiralayacak olan takım Zaha'nın yıllık ücretini karşılamakla yükümlüdür. Ama diğer taraftan perde arkasında neler, ne şekilde konuşuluyor, nasıl aksediliyor?
Evet.
Tabii onları zamanla öğreneceğiz. Ama Zaha gidecek. Bu arada Kerem Aktürkoğlu'nun kesinlikle gönderilmemesi lazım.
Evet. Kerem Aktürkoğlu'na bir parantez açmak istiyorum zaten. Olaylı başladı ama taraftar hep sahip çıktı Kerem Aktürkoğlu'na ve sanırım o taraftarın sahip çıkışı da bu maçta kendini gösterdi, öyle değil mi?
Kerem hep öyle bu akşamki maçta attığı golle galibiyet kapısını araladı.
Her zaman iyi bir oyuncu, evet.
Asist yaptı. Bir gol bir asistle maçı tamamladı.
Evet.
Yani Galatasaray şampiyon olmak istiyorsa Okan Hoca'nın ilk şampiyon, Galatasaray'daki ilk şampiyonluk yılındaki Icardi, Kerem Aktürkoğlu muhteşem ikili, o bağlantıyı tekrar kurması gerekiyor.
İkilisinin, evet.
O bağlantının izini bugünkü maçta gördük. Bu iki oyuncu birbirinden ayrılamaz. Bence yarınki foto maçtaki yazımda bunun üzerine kurulu. Mutlaka okuyun. Bence Kerem Aktürkoğlu satılmamalı. Yani şöyle satılmayacak oyuncu yoktur.
Asla.
35-40 milyon euroluk bir teklif gelir, satarsın.
O ayrı, tabii tabii.
Ama öyle 15 milyon eurolara, 10 milyon eurolara Kerem'i satmak bir anlamda hani şampiyonluğu satmak kadar, hani biraz belki ağır konuşuyor olabilirim ama şampiyonluğu satmakla eşdeğerdir benim için.
Nereden bulacaksın Kerem gibi birini?
Bu benim düşüncem. Yani Kerem Aktürkoğlu her yıl 13 oyuncu olduğu sezonda dahil hep çift rakamlı gol ve asist yüzdelerine, oranlarına ulaşmıştır.
Evet.
Bu sezonda yine Kerem Aktürkoğlu ile ilgili şimdiden söyleyeyim, bir yere not etsinler. Kerem Aktürkoğlu sürekli oynarsa 13 gol 15 asist en az ya da 15 gol 13 asist o aralarda, yani 25 ya da 28, 25 ile 30 gol arası bir katkı verir takıma.
Evet. Barış Alper Yılmaz hep konuştuğumuz bir isim oldu. Ben çok başarılı buluyorum kendisini ki bu akşamki maçta da evet gayet iyiydi.
Evet. Galibiyeti getirdi.
Ona da ufacık bir değinelim Barış Alper Yılmaz'a.
Barış Alper Yılmaz her zaman iyi.
Evet.
Yani Galatasaray'ın zorlandığı, Konyaspor'un baskı kurduğu anlarda attığı golle Konyaspor'un direncini kırdı. Yine yüreğiyle oynadı.
Güven veren bir oyuncu. Evet.
Galatasaray'ın hızlı oyununa katkı verdi. Hem Kerem hem Barış Alper Yılmaz. Galatasaray'ın öne doğru oynamasını sağladı. Bu oyunculardan Galatasaray vazgeçemez.
Evet. Şimdi hani Sara üzerine çok konuştuk ama şöyle son şunu söylemek istiyorum. Şimdi aslında Gabriel Sara'nın daha performansı görülmeden önce tüm taraftarların baştan beri dediği bu. Yani Gabriel Sara'ya gelene kadar neden daha iyi bir isim alınmadı? Yani daha performans bile izlemeden bunu Galatasaray taraftarı görebiliyorken Hani yönetimin görememesi, daha isimli bir futbolcu, daha iyi bir futbolcu diye bas bas bağırdı taraftar daha listedeyken.
Yani taraftar tabii ya bas bas taraftar bağırıyor da kardeşim, İbrahim Hatipoğlu da kendi de söylüyor. Yani Wendel'le görüşüyoruz. Gidip Gabriel Sara'yı alıyorsunuz kardeşim. Yani McTominay ile görüşüyorsunuz. Goretzka ile görüşüyorsunuz. Yani Rabiot ile görüşüyorsunuz.
Evet. Evet, Rabiot, Rafa bu gibi bu isimler geçiyor.
Gidip aldığınız oyuncu. Yani bir de bunu hani çok değerli bir oyuncu, müthiş bir oyuncu. Yani İngiltere'de kimse görmüyor ya da majör liglerde, Avrupa'da üst düzey takımlar, şampiyon takımlardan biri görmüyor. Yani Gabriel Sara'ya bu paralar 5 yıllık sözleşme, bence yönetim bu konuda çok eleştirilir ileride. Taraftar her zaman haklıdır. Taraftar iyi futbol ister. Bu kadar maliyetli bir oyuncu belki 40 milyon eurolara mal olacak Galatasaray için. Bu kadar maliyetli, Icardi'den daha fazla maliyeti olan bir oyuncu kardeşim. Icardi'nin bonservisine 10 milyon euro verdiniz. Gabriel Sara'ya 23 artı 3 milyon euro, 26 milyon euro. Yani kafa bildiriminde 18 milyon euro. İşte 3 yılda 9 eşit taksitle ödeyecekler bu parayı ama ne olursa olsun büyük para.
Hayırlısı olsun diyelim, ne diyelim. Evet.
Yani Icardi'nin iki katı bonservis ücreti ödediniz. Umarım ki ben yanılırım. Umarım ki Gabriel Sara goller atar, asistler yapar, Galatasaray'ı uçurur.
Demek ki istenildi mi şartlar zorlanabiliyormuş. İnşallah, inşallah. Tek isteğimiz bu. Yusuf Yazıcı konusuna girmiyorum bile. <laughs> Yani o kadar çok yorum var ki bununla ilgili yorumları okumuyorum.
Girecek bir şey yok yani.
Üzerine konuştuk zaten. Ali Örs Kütahya'dan çok çok selamlarımızı yolluyoruz. Her videomuza çok sevgi dolu mesajlar yazıyor. Kendisi çok iyi bir takipçimiz. Ve tabii ki tüm Galatasaraylı takipçilerimize selam ve sevgilerimizle bizden şimdilik bu kadar. Videomuzun sonuna geldik. Merakla beklediğinizi biliyorum.
Evet.
Var mı söylemek istediğim bir şey böyle ekrana doğru yanaşınca?
Üyelerine teşekkür et, ne bileyim yani o teşekkür kısımları da patron olarak senin tabii ki.
Evet. Evet. Üyelerimizin isimlerini şimdi maç yorumu yaptık. Tek tek bir dahaki videoda vereceğim. Soruları varsa sorularına da yanıt vereceğiz. Bir dahaki videoda üyelerimize teşekkür ederek isim isim başlayacağız. Ve tabii ki tüm Galatasaraylı takipçilerimize teşekkürlerimizi sunuyorum. Kanalımda kalın, abone olmayı, videolarımızı izleyip beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sevgiler.
Hoşça kalın.